Yeni bir videodan herkese selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Aykut Enes Tercanlı. Yeni gelen izleyicilerimiz de siz de hoş geldiniz. Yeni gelen aboneler siz de hoş geldiniz. Güzel bir haftanın başlangıcından, serin bir haftanın başlangıcından herkese selam olsun. Şimdi bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün ee, dışarıda kalan bir traktör toprağımız vardı. Onu içeri çekeceğiz. Öğlenden sonra yağmur gösteri. Bir iki üç saatlik zamanımız var. Onu el arabasıyla hızlı bir şekilde içeri çekeceğim. Islanmasın. Toprak iyi üstü kurudu. Bir de çekmemiz lazım. İşleri toparlamamız lazım. Ee, dediğim gibi bugün toprakla uğraşacağız. Herkese iyi seyirler. İlk başta şu e, müsürleri bu tarafa alacağım. Koyunlar bana engel olmasın diye. Onları o tarafa alın. Müsürleri alın. Bu tahtayı oraya koyun. Onlar orada dursun. Ben de hızlıca burayı doldururum, toprağını çekeyim. Hadi başlayalım. Ya Allah, bismillah. Sizlere de iyi seyirler. Evet arkadaşlar, müsürleri aldım buraya. O tahtayı oraya koymuştum. Kapatmıştım orayı. Böyle yarım saat, bir saat kadar durdular içeride. Önlerinde de alaf var. Neyse, çıktılar dışarı. Tahtayı yıktılar. Zaten çok böyle sağlam yapmamıştım. Dayanamadım. Doğayla karamel zeytin çıkarttım dışarı hayvanları. Şöyle yine bir dünkü gibi kozandan, mısırın etrafından bir, bir saat kadar gezdirdim. Otladılar. Tekrar aldım geldim ağla. Elma falan attım oraya. Mısırın içinden kabuğu otları falan öyle bir kucak çektim. Oraya attım. Yediler şimdi bak. Gözetliler yine dışarı çıkarlar giderler. Hadi. Hadi. Hayır. Gidin av kölgede yatın kızım hadi. Susuz musunuz? Ee, susuzsuz tamam. Tamam şimdi ben anladım. Tamam. Evet toprağa da başladım. Arkadaşlar toprağa da başladım. Götürdüm epey yirmi otuz el arabası kadar götürdüm töktüm. Toprak şuradaydı. Tam şurada. Oraya gitti. Toprak çekmemiz devam ediyor. Burayı da yine oranın göğsüne vereyim. Orayı da yükselteyim. Şuralar falan bunlar işte son şeyler. Abrası belli zaten çok dik. Abrayı da bile buraya küreğiyle yıkacağım. Devam çalışmaya. Evet arkadaşlar. Öğlenden sonra oldu. Biraz acıktım. Şöyle dedim bir ocağı yakayım. Çay suyunu koydum. Onlar kaynasın. Biraz yemeğim vardı. Onları ısıtayım. Onları yiyeyim. Ondan sonra işe devam. Bunlar kaynayana kadar sularını yeni doldurdum. Ben gidip biraz daha çalışayım.
Ha. Hemen cirlenmiş arkadaşlar. Toprak ufak bir hava aldı ya. Bakın kamış hemen buradan cirlenmiş. Yeşermeye başlıyor abi bu kamış. Kamışı kamış muydu? Ayrık mıydı? Bu devletin kayıtlarında da var. kırk yıl öyle miydi? kırk sene çatıya koymuşlar kamışı. Saca yani. kırk sene boyunca sacın üzerinde durmuş. Saç sıcak olur da. Çatı sacın üzerine. Sonra toprağa tekrar koymuşlar. Kamış yeşermiş. Yani muazzam bir şey. O yüzden umudunuzu, ümidinizi hiçbir zaman kaybetmeyin. Toprak da çok güzel toprak ha vallahi. Ama bir acayip kamış çıkıyor.
Arkadaşlar kara tavuklar diyoruz biz. Karabatak, kara tavuk. Ben burada sürekli ekmek atıyorum, doğruyorum buraya. Sürekli ekmek doğruyorum. Yavruları var, ben biliyorum. Cücük çıkmak üzere, yumurtası vardı şurada. İşte o yüzden ekmek doğruyorum annesine. Büyük bir ihtimal yavruları çıktı. İnşallah kaçmazlar. Görebiliyor musunuz? Küçük küçük. Civcivler daha. Ha, maşallah. Ne kadar. Aha daldı suya. Üç dört tane. Evet arkadaşlar. Az önce izlediğiniz koyunlar kapıyı yıktı, yine gittiler şeye.
Kapıyı yıktı, gittiler. Doğa yapıyor, doğa. Doğa yapıyor. Bunlar hep doğa yoldan çıkardı. Şimdi rüzgar da esmeye başladı. Biraz yağmur gösteriyor ama toprak da az kaldı. Onlar öyle mısırın içinde dolansın. Ben yine e, alaflarını yaptım, verdim. Yemledim. Geldiklerinde gelsin, yesinler. Ben çekeyim içeri. Şimdi size toprağı da göstereceğim. Bitti, çok az kaldı. Ben de bitmedim ama yoruldum yani. Evet arkadaşlar. İkinci günün sabahından herkese selamun aleyküm. Bugün hava biraz parçalı bulutlu, rüzgarlı. Güzün geldiğinin habercisi. Ee, izlediğiniz videoda dün akşam bayağı bir çalışma yaptım. Ama bayağı yorulmuşum. Omuzlarım çok kötü ağrıyor. Neyse, sıkıntı yok, problem yok. Şuradaki pisliği şimdi yükleyip kaldırayım. Orada büyük çöplüğümüz var. Oraya götüreceğim. Kaldığımız yerden devam. Evet dostlar. Burada pislik vardı. Dedim kaldıracağız. Bunu kaldırdık. Şöyle tavsiyesini yaptım. Burası toprak yetmedi. Çökek kaldı bura. Buraya da getireceğiz. Şuranın dibini kuvvetlice doldurdum tekrar. Burayı da yaptım arkadaşlar. Burayı da düzelttim. Burayı da düzelttim. Meylini verdim dışarı doğru şöyle akıntısını. Buraya da kapı yapacağım. Bakın şöyle belli oluyor zaten hafif şöyle meyil var da şuraya biraz dolduracağım, şöyle geçsin. Buraya da Allah nasip ederse zaten orası tik. Ben ayarladım onu. Saman şurayı da bir temizledim. Buranın da göğsünü doldurdum. iki üç el arabası toprak döktüm. Sonra kazıdım, dibini doldurdum. Şurada bir takıldım, acaba böyle mi olsa iyi akıntı hani dolar buraya. Yoksa otları da sıyırayım mı kalsın mı? Hani suyu çekme muhabbeti olur ya. Karar veremedim. Neyse yağmur gösteriyor. Hele bir kalsın bak deneriz.
Evet, şimdilik buralar bitti. Hemen zaten siz de şöyle kameradan anlarsınız az çok. Bakın şu söğürdün oradan görüyor musunuz? Şu kapının oraya kadar aslında en olması gereken yer olmadı dostlar. En olması gereken yer. Şu söğürdün oradan dediğim gibi bakın orada tik. Şuradan şu yana şöyle meyil bu şekil. Meyil böyle. Kar, yağmur yağdığında ahırın içine dolu doğru dolu. Toprak getirmemiz lazım. Şimdi burası böyle. Burada bitti. Evet arkadaşlar. Yine yeni bir günden herkese selamünaleyküm. Toprak getirdim. Artık da orada toprak kalmadı. Böyle işte biraz otlu çok kamışlı oldu. Şurası çökek kaldı. Videoların devamını izlediniz. üç dört gündür yani üç dört sefer böyle aralıklı günlerle sürekli toprak taşıyorum, çekiyorum. Tek başımayım. E diğer işler var, koyunlar falan var. Yani bir fil sürekli uzun bir süre boyunca sürekli sürekli çalışma çalışma. Sonuna geldik sayılır. Şimdi bunu da içeri çekelim. Şunu da buraya yayacağız. Orada da var. Bunu da buraya yayacağız. İnşallah bugün bitirmemiz lazım. Hatta bugün de çok az bir kısa az bir sürem var. Az bir sürem var. Farklı başka işlerim var. Onları da halletmem lazım. Ee, bugünlük öğleye kadar şu işte bu toprak işini yapmam lazım yani. Belli başlı bir yerlere geldik iş konusunda. Yani yapabildiğimiz kadar yaptık ama eksiğimiz var mı? Bayağı bir var. İşte çat, çatının tadilatı falan vardı. Onları falan da yaptım. Bir tarafı kaldı. Ne bileyim iş çok. Bayağı çalışmamız lazım.
Evet arkadaşlar. Oradaki yığınımız bitti. <clears throat> Burada vardı bir silo. Hani bir e, toprak yığını. O bitti. Onu çektim içeri. Şimdi buraya başladım. Burayı da bayağı bir ilerlettim. Şöyle size içeriği bir göstereyim arkadaşlar. Nasıldı? Şimdi nasıl? Yani çok güzel oluyor. Olmuyor değil. Bayağı bir bir önceki bölmede videoda izlediğinizde çöke gidi burası. Bayağı bir çöke gidi. Şimdi bakın buraya yine tökeceğim. İki el arabası daha tökeceğim. Şu önünü de komple şu önünü de yine dolduracağım. Burası da dolacak. Şöyle içeriye doğru gidelim. Bakın orası çökek yemliklerin, e, müsürlerin altıydı. Buralarda bir doldurayım. Buralarda doldurayım. Buralarda doldurduktan sonra burası komple bir dolmuş oluyor, bitmiş oluyor. Çok güzel oldu. Ee, şöyle dışarı doğru gidelim. Buraları gördükten sonra. Palet ve şey bayağı kaldı altında. Yaklaşık yani pirketler toprağın altında kalmıştı. Bir pirketin yüksekliği on sekiz mi yirmi santim olması lazım. Komple pirketin altında kalmıştı. Güzel oldu. Çok iyi oldu. Durum vaziyet böyle. Koyunlar da kalktı. Ee, Dışarı zamanı geldi. Şöyle gidelim. Şurası çökek. İki el arabası daha şuraya tökeceğiz. Burası bakın burası da bir dolacak. Şurası da bir dolması lazım. Şöyle. Ne kadar fark var değil mi? Şu kapının önü de arkadaşlar işte oradaki yığını içeri çektim. Buraya çektim. Şöyle. Şuralara çektim. Bunu da dedim ki şuraya yayayım. Bunu da şuraya. Hani kapının önü şöyle duruyor. Şöyle duruyor. Meyilli ya, böyle duruyor. Kar, yağmur çok gölleniyor kapının önüne. Buranın da tikelmesi lazım. Kapılar işte kapanmıyor. Şurası, bunlar burayı komple ben yaptım. Buranın mimarisi komple bana ait. Çizimi, yapımı, her şeyin neyse bana ait buranın. Şunları sökeceğim. Kapıları da yerlerinden sökeceğim. Menteşelerinden. Kapılar yukarı, yukarı kalkacak. Kapılar yukarı kalkacak. O yüzden diyorum yani sürekli çalışıyoruz çalışıyoruz. Yani iş çok, iş bitmiyor. Bir de tek başımayım. Başka işler de var. Yani bizim sebzeden tut işte saman işleri, o tarafta işler var, işte tarlalar var. Yani birçok işimiz var ama dediğim gibi tek başıma olduğum için buraları yapmam lazım. İyice soğuklar şey yapmadan yani bu kapıyı falan işini halletmemiz lazım. Toprak daha bitti arkadaşlar. Olduğu da bu, olacağı da bu. Toprak bitti. Bir motor da arkada var. Onu da yaydım. Bir traktör de arkada var. Şimdi bunu da dediğim gibi bu seferki toprak çok pis arkadaşlar. Çok içinden kamış çıkıyor, ayrık çıkıyor, aşırı çıkıyor. Bakar mısınız? Şunda, şuraya, şuraya. Bunları seçmesen iki gün sonra burayı temizlediğim vakit tarlanın içinde kamış biter. Bunlar mecbur temizlemek zorundayız. Bu toprağı da şimdi şuraya yayacağım. Onu da buraya doldurmam lazım arkadaşlar. Yani burayı bugün toprak işi bitmesi lazım. Bir nasip olmadı. iki üç videodur da söylüyorum sürekli. Şunları pat pata yükleyip kaldırayım şu pislikler falan. Her seferinde pat patın mutlaka bir iş oluyor. Yok soğan söküyor, yok biber topluyorlar, yok domates topluyor içine döküyorlar, yok salça yapıyorlar. Hani her seferinde bir şey oluyor. Bak onlar hala bunlar duruyor. Şurayı bir işte şey yapmam lazım. Misal buraya saman dökeceğiz. Şu yana bir saç falan iyi kötü bir şeyler yapmam lazım. O yüzden bugün yani bu toprak işi artık çok uzadı. Bu toprağı bir an önce bitirmemiz lazım. Toprak işine son vermemiz lazım. Hadi bakalım. Ben yine devam edeyim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. Toprak işinin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şurası kaldı. Çok şükür bitirdik. Olduğu da bu. Olacağı da bu. Bundan sonra da toprak yok. Bundan sonra daha toprak yok. Çünkü Biraz hızlanmamız lazım. Bayağı bir hızlanmamız lazım. İşleri toparlamamız lazım. Yani sağ solu dağıttık, ettik, samanı falan taşıyacağız, yapacağız, boyun boyun derken çöpler var, süreceğiz, ekeceğiz, bir sürü işimiz var. Çok az oldu, çok güzel oldu, çok az kaldı ve çok güzel oldu. Ee, bitmek üzere son şeyini size göstereceğim. Pislikleri de tekrar yine kaldırdım. Kamış çok, kamış beni çok oyalıyor. Kamış çok. Evet dostlar, arkadaşlar, bitti şimdi. Bakın burası bir pislik, bayağı bir çoktu. Temizledim. <clears throat> Burada bir pislik, burada bir pislik. Şimdi şöyle genel olarak baktığımız vakit, hay maşallah subhanallah. Gördünüz mü? Emek verilen her şey güzel olur. Yani bunu şöyle kameraya çevirip söylemek istiyorum. Emek verilen her şey güzel olur. Başardık, bitirdik, çalıştık, inandık başta.
Sonra azmettik. Sonra da ne yaptık? Başardık. Yani emek verilen her şey güzel olur. İşimizi severek yaptığımız vakit aşamayacağımız hiçbir engel yok Allah'ın izniyle. İnanç, azim, başarı. Evet, neyse devam edelim. Bakar mısınız? Şu köşe tamam çökekliği vardı. Ora bayağı uzak. Bizim için önemli olan bura oldu. Bu kadar yapabildik. Şöyle şurası biraz çökek kaldı. Dırmığıyla sağdan soldan çektim. Burayı doldurdum. Hani bura bayağı bir çökekti. Bakın ne hale geldi. Oraya iki üç el arabası döktüm mü fit olur. Bakın kapının önü de. Şöyle sizi içeri doğru götüreyim. Koyunlar da yatıyor ama. Bakar mısınız arkadaşlar? Yat. Yat yat yat. Tamam kızım yat. Sıkıntı yok. Yat. Sakin. Buraları da doldurdum. Şunların altını da doldurdum. Müsürleri kaldırdım. Güzelce tavsiyesini de yaptım. Nasıl çökek ama her şey yani belli oluyor. Direkt insanın gözünün orası batı. İşte insanoğlu. Nefis nefis. İnsanoğlu. O kadar güzelliğin, o kadar e, çalışmanın, uzun sürecin içinde hani tamam her şey çok güzel. Geliyoruz hemen oraya taklıyoruz. Göz işte nefis nefis. Bu pis şeyi bir terbiye edip sükunete çekemedik, sülulete çekemedik. Ama dökeceğim oraya iki el arabası döktüm mü kafi oraya. Durum vaziyet bu arkadaşlar. Bitti çok şükür. Yaptık. Bu kadar olabildi. Şimdi orada pislikler vardı ya, onları da dediğim gibi kaldırdım. Hep buralara attım. Burası da bayağı bir basıldı, güzel oldu. Ee, size şunu da söyleyeyim dedim, buraya da toprak dökeceğim. Onları da yaptım arkadaşlar. El arabasıyla böyle töktüm, doldurdum. Öyle. Şurayı da yaydım. Hemen göstereyim size. Burada da var pislik. Burada da var, burada da var. Burayı da doldurdum dostlar. Düpdüz yaydım, tertemiz. Şimdi diğer işe geçiyoruz. İşte şimdi sağ sol toplanacak. Şuralara bakar mısınız? Bayağı bir yine bir daldı. Buralar bir temizleyeyim, kaldırayım. Hadi devam. Arkadaşlar bir de size bir şey göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Teker sapasağlamdı. Şöyleydi. Teker ne hale geldi.
Yani çalıştığımızın görsel olarak her türlü ispatıdır. Evet arkadaşlar, bugünkü bu videomuzun da yine sonuna gelmiş bulunuyoruz. İzlediğiniz, <clears throat> dinlediğiniz <clears throat> için hepinize teşekkür ediyorum. Vakit ayırdınız, izlediniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.